Saat akşamın 9.30'u ve hava hafif hafif kararmaya başladı. İnsanlar sahil kenarında bisiklete biniyor. Işıl ışıl şehir parlıyor. Yani gerçekten buraya geldiğinizde bence bir daha gelmeliyim diyeceksiniz. Çünkü ben öyle dedim. Hani birçok şehir, birçok ülkeyi böyle gezdiğiniz zaman şey oluyorsunuz ya, hani bazılarını bir daha görmeliyim oluyorsunuz. Bazıları bana yetti diyorsunuz. Bu şehirde gerçekten keşfedilmeyi bekleyen çok şey var bence. Ve gerçekten çok güzel. Şu anda görmüş olduğunuz köprü o Aslanlı Köprü. Şehir böyle hem sakin hem hareketli. Bulunduğunuz bölgeye göre enerjisi değişiyor. Gerçekten çok güzel bir yer. Mutlaka buranın atmosferini tatmalısınız. Şimdi Budapeşte'ye geldiğinizde mutlak ve mutlak dikkatinizi çekecek bir nokta Macaristan Parlamento binası. Ya gerçekten böyle işçiliği o kadar dikkat çekici, o kadar böyle etkileyici ki. Buranın Önemlerinden biri içeride, yani halihazırda parlamento binası, toplantılar falan yapılıyor. Zaten o kısma turistlerin falan girmesi yasak. Ama onun haricinde yüksekliği 96 metre ve burada daha büyük bir yapıya izin verilmiyor. Bunun haricinde bir de Aziz Stefan Kilisesi var. O kilise de 96 metre uzunluğunda ve ondan daha büyük binaların yapılmasına izin verilmiyor. Sadece ikisinin 96 metre olması da din ve devlet işlerinin birbirine eşit olduğu ve olacağı anlamında bunu yapıyorlar. Hep sürekli 96 dedim. Neden? Çünkü 1896 yılında Macaristan burada kurulmaya, yerleşmeye başladığı için onlar için önemli bir yıl ve o yüzden bu şekilde yapmışlar. Bu arada böyle konuşurken bakar mısın şu özgürlük heykeli orada duruyor ya, o kadar etkileyici ki bu şehrin her yerinden görülüyor. Şu anda Gellert nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum ama o tepedeyiz. Citadella heykelinin olduğu kısımdayız. Gösterelim istersen Bora, çünkü çok güneş. Şimdi bu aslında Sovyet güçleri Nazilerden kurtarılması şerefine dikiliyor. Ve eliyle zafer işareti yapan bir kadını gösteren bir heykel bu. Aynı zamanda özgürlük heykeli olarak da nitelendiriliyor ve böyle komünizm dönemine ait birçok yapı tahrip ediliyor. Ama bu anıta hiç dokunmuyorlar. Heykelin üzerine bir battaniye örtüyorlar ve bu ıslak battaniye örtüp 3 gece başında mum yakıp dualar okuyorlar.
Hı hı.
Ve bu şekilde komünizmden arındığına inanıyorlar. Ve üzerinden battaniyeyi alıyorlar. Artık komünizme ait değil diyorlar. Bu şekilde.
Aa, peki arkasındaki manzarayı göstermek ister misin?
Müthiş bir manzarası var ama şu an burada ağaç kapatıyor. Böyle geçiyor. Biz bir de şöyle bir durum var. Hani bu tepeye gelirken etkilenerek, etkilenerek, etkilenmemiz gitgide artarak en sonunda bu tepeye ulaştık. Şöyle de bir bilgi vereyim aslında. Karşıda gördüğümüz yer aslında o bilinen parlamento binasının olduğu kısım. Peşt olarak adlandırılan kısmı. Bu tarafta Buda olarak adlandırılan kısmı. Bir de küçük bir Obuda kısmı varmış galiba. 3 aslında şehri oluşturup Budapeşte adına vermiş. Az önce oradaydık ve gerçekten çok etkileyici bir görüntüsü vardı. Şimdi buradayız. Yani şehrin her yeri gerçekten çok özel. Şimdi de Peşte kısmındayız. Az önce Buda'daydık. Bu arada şu minareleri 365 tane. Onun da sebebi her gün iyi bir şekilde hizmet vereceklerine dair söz vermek adına böyle bir şey yapmışlar.